Bugün P U B G Mobile oynayacağız silah oyununda. Daha demin silah oyunu girdim çünkü. Yine her zamanki gibi silah oyunu gireceğiz. Benim her zamanki modum. Başladık. Başladık dediğimizde yani şeyde. Bakayım. Karşı takım biraz iyi oynayanlar var ama bizim de baya baya iyi oynayanlar. Karşı takımda iki tane kırk bir, kırk sekiz var. Sonra altmış üç, altmış iki, altmış iki, elli sekiz, elli dört, kırk iki. Bunlar var bizim takımda da. Abi ne oluyor? Bizim bir numara üçüncü silah geçmiş bile anasını. Ben daha sıfırıncı silahtayım. Yani birinci silahta bile değil. Allah ne oluyor? Benim kolum girdi. Dürbüne kolum girdi, imdat. Dürbüne kolum girdi, imdat.
Marked a location.
Dürbüne kolum girdi lan. İmdat. İmdat. Vuramaz ki, vuramaz ki, vuramaz ki. Vuramaz ki, vuramaz ki, vuramaz ki. O mermilerin hiçbiri sana nasıl inmiyor var ya. Ben şaşkınlık içindeyim aslında. Vuramaz ki. O kafayı soktu mu sokmuş. Bizim adamlar bu tarafta. Bak bak bak. Bak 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 bak. İki, iki asistim var bak. Bak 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 bak.
Marked a location.
Neyse o adam da ölmedi. Acaba neden ölmedi? Bismillah, bu ne?
Marked a location.
Oradan gidecek. Bak leşim çalıp durmayın ha size de. Lan dört asistim var anasını. Beşinci silahtayım normalde ama birinci silahtayım. Şimdi iki oldu. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Adamı head, head dedi. Ama bayılmadı. Ay bayıldı, bayılmadı demişim. Ölmedi. Darrrr. Adamlar ananı bu ne? O ne lan öyle? Delik, sanki delikten çıkan yumurta ha. Kafalı kardeşimiz. Kör Necati sen.
Marked a location.
Boşu boşuna sıkıyormuşum ben. Adam var filan zannediyorum. Bam bam. Ay elim sıka değmedi. Elim sıka değmedi.
Time left.
A Z R Yiğit. Evet ben A Z R Yiğit'im kardeş. Şaka lan, ben A Z R Yiğit değilim. Ben Margus. dört numara Margus. Marguz'um ben, Margus. Margus ne oluyor burada Margus? Her adam bize saldırıyor Margus.
The blue team is unstoppable.
Neden onlara saldırmıyorum Margus? Margus topuk adam geldi, topuk. Topukladı ben adam. Yalnız adam yumrukla geçiyor. on beşinci sıra. Yapacağım ben seni. Çektireceğim göklerde kartal gibi.
Marked a location.
Yapacağım sana. Adamın göklerde kartal gibiydi. Yuh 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 yuh. Mermi bitti. Onun da mermisi bitmiş. Çıkardığı an ölür. Çıkardığı an ölür bak. An. Öldü bile. <laughs> Ee, bamba. Bamba. Öl be. Bamba. Adam geliyor. Bamba. Sesini aldım adam. Bamba.
Marked a location.
Yuh be. Oh. Kafam girdi. <laughs> Kafam çıkmayacak şekilde yerime yerine girdi. Bamba. Onu da ben alabilir miyim? Za leş çalıcıyım ben. dokuz asistim var ama leş çalıcıyım, çalıcıyım da. dokuz asist olmaz leş çalı çalı.
The red team is
Leş çala, çaldığım halde bile dokuz asistim var. Bu ne ya? Ya bu ne ya? Ya bu nasıl bir dertlik dermandır ya? Benim elimde seri mi var? Ne var abi?
team is unstoppable.
He, seri varmış. Onu ben alabilir miyim? Zaten canı az kalmış bir şey. Oy kolsuz Necati seni be. Yarım saattir uğraşıyor adam, bir tane uğramadı be. Normalde benim yirmi bir leşim oluyor ama olamıyor. on bir asistim var. Adamın yedi asisti var ya. Neyse ya, boş ver ya. Önemli mi değil. Bir el daha gireceğiz. Bang. Dang.
Point for the red team.
Konuşanlar var, adam öldüren de var. Ne oluyor lan?
Mark the location. First Mark point for the red team.
Oha oha, bir, bire ikiye geçmiş. Üçten dörde geçmiş. Beşten altıya geçmiş. Yediden sekize geçmiş. Dokuzdan ona geçmiş. Vay arkacı Necati seni. Necati! Necati! Neca! Neco!
Enemies ahead.
Yanlış tarafa gidiyorsun Neco! Kaos Huso. Abi neden herkes Kaos Huso koyuyor adını? üç beş kişi Kaos Huso koymuş ya. Veya Kaoslardan var full adı. Bam bam.
Spree for the blue team.
Ne? Çaldım. Ne? Ne? Çaldım ne? Çaldım ne? Ne? Çalamadım ne? Sıfır asidim var ne? Ne? Orada var ne? Buradaki adam nereye gitti ne? Buradan adam nerede ne? Ha, oradaymış ne? Oha oha oha. Ha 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 oha. Ne ne ne? Başka bir neden var mı? Var. Allah bismillah.
Reloading.
Baba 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 baba. Ay gibi geliyorlar. Ekip bir ayı. Karşı ekip bir ayı. Tam olarak. Tam olarak öyle yani. Öldüremedim. Ya bir git. Adam geliyor. Arkadan adam geliyor. Baba bak. Victor Victor!
Fire!
Öldü Victor.
Killing spree.
Ölüyorum sanmıştım ki. Kaydım. Çok kan şuraya.
Watch out.
Arkadan gelen yok değil mi? Yok. Bismillah.
Killing spree for the blue team.
Bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan?
Expired.
Beni bir sal, beni bir sal. Ama ayıp oluyor. Ama ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Öldüm. Boşu boşuna duvara sıktım. Boş duvara adam zannediyor, öyle sıkıyor.
Mama orada adam var mama. Bismillah, bu ne?
Red team doesn't
Bu bot ne yapıyor? Öl ama. İki hetim var. Ölmüyorsun. Bamba.
cover me.
Ya, o şimdi arkalayacak değil mi beni? Aa! Ne öldürüyor lan arkadan? Aa! Arkadan öldürülüyor ya. Oha, bizimkilerin iki B kaç beceriyorlar. Sen nasıl ölmüyorsun? Güzel kıvır kardeşim benim. O güzel kafalı kardeş nasıl ölmüyor? Göklerde kartal gibiydim. Ne var, bende de aynı silah var ama ölmüyorlar işte. Orası da ayrı bir dert. Öl be, öl be. Lan bir öl lan. Ne olur Allah rızası için öl. Abi evde köpeğin olayım. Evde köpeğin olayım, beni besle yine öl. Yani adam da yok ki. Adam yok ulan, adam yok. Göklerde kartal gibiyim de oynama sen de. Bu ne yapıyor ya? İkidir bu adamı sinirim zaten. Ayar oldum.
Watch out. Target down.
Oh, geçtim şu. Şu gıcık silah geçtim ya, ben onu şükür ediyorum. Yemin ederim ben onu şükür ediyorum. Ay ne oluyor? Kim öldürdü lan beni? Yerde yatak aldım.
And the blue team.
Adam orada mı? Baba arkacıya bak. Seni arkacı seni. Seni Necati seni. Öldürdü lan beni Necati. He, yukarıdaki. Yukarıdaki Necati'ymiş o. O da Nami. Nani var diyecektim ve kazandık kardeş. Neyse arkadaşlar, hepinize bay bay diyorum. Videoya abone olup like atmayı, bir de bildirim tuşu açmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Bam.